Bugün sözleşmenin imzalanmasının 33. yılı geride kalırken ülkedeki çocuk hak ihlalleri hayatın her alanında yoğun bir şekilde yaşanmaya devam etmektedir. Sokaklarda yaşayan, dilendirilen, çalıştırılan, şiddete maruz kalan, tecavüz, tacize maruz kalan, fuhuşa zorlanan, yoksullukla, sağlıksız çevrelerde yaşamak gibi birçok hak ihlallerine maruz bırakılan çocuklar varlığını sadece ülkemizde değil tüm dünyada sürdürmektedir. Çocuk gelinler toplumumuzun acı ve yüz karası bir gerçeğidir. Bunun bir gerçek olarak karşımıza çıkması yüreğimizi sızlatmaktadır. Çocuk işçiliği olgusu da devam etmekte, 5-15 yaş arası milyonlarca çocuk acımasızca çalıştırılmaktadır. Cinsel istismar ise çocukların maruz bırakıldığı yetişkin şiddeti türlerinden yalnızca biridir. Çocuk istismar ve ihmalleri noktasında yapılan tüm yasal düzenlemelere rağmen etkin sonuçlara ulaşılamamaktadır. En önemli sebeplerinden birisi ise bir çocuk koruma sisteminin olmamasıdır. Çocuk adalet sisteminin iyileştirilmesi için çalışmalar yapılması yerine çocukların sistem içinde örselenmesi sonucunu doğuracak işlemler yapılmaya devam edilmektedir. Uzun süren yargılamalar, çocuk adalet sistemi içerisindeki profesyonellerin iş yükü ve yeterlilikleri, çocuk dostu yargılama ilkelerine aykırı işlemler nedeniyle adalet sistemi içerisine giren çocuklar hak ihlallerine uğramaktadır. Şanlıurfa Barosu Çocuk Hakları Komisyonu olarak hak temelli ve bütüncül bir çocuk koruma politikası oluşturulması gerektiğini belirtir. Her çocuk eşit, özgür, mutlu ve onurlu bir yaşamın hak sahibidir diyerek onları güvenli bir yaşam, eğitime erişim, fırsat eşitliğine sahip olma, eşit bir muamele görebilme ve zulüm görmeden büyüme hakkını savunmaya devam edeceğiz. Mücadelemizin de her zaman devam edeceğini kamuoyunun bilgisine sunarız.